Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P E S iki bin yirmi Mobil'de muhteşem bir top açılımı yapmayı düşünüyorum. İnşallah iyi isimler çıkar. Ee, ilk öncelikle size kadromu göstereceğim ve sonra top açılımına geçeceğiz. Ee, siz de, e, siz de arkadaşlar neler çıkardığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada bu aylar sonra, e, ilk videolarımdan biri iki üç gün önce bir video daha atmıştım. Onu da izlemediyseniz o videoyu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, haftanın takımı Ronaldo ve Messi var. E, Beckham, Ronaldo gibi isimlerim var. E, Van Dijk'ın normal Van Dijk var ama haftanın takımı Van Dijk geldi. Onu çıkartmak istiyorum. Ve normal Mbappe'm var ve haftanın takımı Mbappe var. Onu çıkartmak istiyorum. Gördüğünüz gibi Dejayan falan var. İyi bir kadrom var. Tabi bu benim ikinci kadrom. E, az kadrom, e, diğer videoda göstermeyi düşünüyorum. Bu videoda top açılım yapıp bitireceğim. E, bu arada şöyle size e, oyunun telafi olarak verdiği şeyi göstereyim. Eğer doğru bulursam. Neyse ya. Boş verin. Ona sonra bakalım. Oyun telafi olarak bize gördüğünüz gibi beş yüz MyClub parası verdi. Ee, şimdi toplarımızı açmaya geçelim. Burada, e, Mbappe var. Mbappe'yi çok istiyorum. Haftanın takımı Mbappe. Bu doksan dokuz veya doksan sekiz olacağını düşünüyorum Mbappe'nin. Büyük ihtimal doksan sekiz olacak. Bir tane buradan açalım. Hadi ne gelecek? İnşallah Fransa'ya gider. Paris'e gider. Bir Mbappe gelir. Fransa. Aga be. Mbappe'yi düşünmüştüm. Ee, Saint Etienne'li sol bek geldi. Ee, buradan bir Van Dijk istiyorum. Hadi bir Van Dijk. Sağ Ronaldo ve Messi'nin olduğu yerden açmayı pek düşünmüyorum şimdi açıkçası. Çünkü Ronaldo ve Messi haftanın takımı var. Ee, bir tane daha gelmesi gerek yok. Abi Agüero mu? Sergio Kun Agüero geldi büyük ihtimalle. Bakıyorum. Evet, Sergio Kun Agüero doksan altılık, hoş geldin Agüero. Ee, şu an güzel oldu. Bakalım burada Ronaldo Messi'den başka biri var mı? Harry Kane var. Ama Harry Kane'e gerek yok çünkü Benzema var. Ee, bu kim? Mahmut Tekdemir. Var ya, çok isterim. Sırf Mahmut Tekdemir için buradan bir tane açacağım. Ee, ve Vida var. Beşiktaşlı Vida. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, başka biri yok. Yani öyle bir ilgimi çeken. Neyse. Ee, buradan şimdi Van Dijk için bir tane de buradan açalım. Arkadaşlar sırf Mahmut Tekdemir için açacağım. Medipol Başakşehirli Mahmut Tekdemir için. İngiltere'ye gitti. Van Dijk gelir mi? David de yok. Pardon. Kim bu ya? Leno mu? Leno büyük ihtimalle.
Hayır, Leno da değil. Bir dakika, kimmiş? Leno, Leno. Tamam, doksan üçlük Leno. İyidir. Oynatırız. David Dea'ya veya birisinin. Şimdi Mahmut Tekdemir için bastım. İnşallah Türkiye'ye gider ve Mahmut Tekdemir çıkar. Çok istiyorum Mahmut Tekdemir. Çıkarsa orta sahada oynatırım. İtalya'ya geçti, geç. Bir son topumuz Mahmut Tekdemir için gelsin. Hadi be, bir Mahmut Tekdemir. Gitti. Yine İtalya'ya gitti. Yine aynı futbolcu gelecek büyük ihtimalle. Cristiano Ronaldo geldi. Hiç beklemiyordum biliyor musunuz? Abi şaka gibi. Ee, şimdi benim iki tane Ronaldo'm oldu. Hangisi daha iyi? Ona bakacağım. Ona göre birinin birine basmayı düşünüyorum. Mesela Griezmann'ım da varmış ileride. Ee, şöyle. Bu yedek kadrom arkadaşlar. Az kadrom değil. Ama belki az kadromdan bile daha iyi bir kadro bu. Mesela görseniz az kadromu bu, bu daha iyi dersiniz. Az kadrom bu kadar iyi değil ama orada daha sevdiğim oyuncular var. Oraya daha e, sık oynadığım için onu az kadrom olarak ilemedim. Yakında çekilişlerimiz başlayacak. Benim birkaç tane kadrom daha var sağlam kadrolar elimde. Onu da çekiliş yapmayı düşünüyorum. Sizlere vereyim. Zaten ben, ben de boşa duruyor. Boşa duracağına siz alın oynayın. Çekiliş yapmayı düşünüyorum. E, çekilişin şartlarını da ileride açıklarım. Şu anlık e, şu anlık bir çekiliş değil de bir iki video sonra açıklarım çekilişin şartlarını. Şimdi gelelim. Bir on My Club daha parası verirse iyi olurdu ya. Büyük ihtimal verecek. Evet. Bir top daha açacağız demektir bu. Ee, yine Mahmut Tekdemir için deneyeceğim. Veya Vida gelsin istiyorum. Bu kez de Çat Messi geliyormuş. İyi olur ama yani Mahmut Tekdemir için. Haydi Türkiye'ye gitsin. Vida da gelse olur ya. Abi İspanya gitti. Messi mi gelecek yoksa? Şaka. Şaka yapıyorsun. Abi hem Ronaldo hem Messi. İkisi de haftanın takımı. doksan yedi Ronaldo, doksan sekiz Messi geldi. Bence zirvede bırakalım. Hem de paramız da yok zaten, kalmadı. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, biraz acemi olabilirim. Bazı yerlerde hata yapmış olabilirim. Ee, kusuruma bakmayın. Ee, dediğim gibi çekilişlerimiz başlayacak. Çekilişlerime katılmak isteyenler e, beni takipte kalsın. Yani abone olsun kanalıma. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ee, e, kimleri çıkarttınız, kimler çıktı? Mahmut Tekdemir'i veya